Beraber bir oyun oynuyoruz. Bu oyunun ismi Tsunami oyunu. Tsunami'den kaçmaya çalışıyorsunuz. Yani zor bir oyun değil. Şimdi başlayacağız birazdan. Oyun başlayacak. Az önce öldüm zaten. Bak burası çok eğlenceli. Ölen oyuncular buraya ışınlanıyor. Eğlenmeleri için de güzel bir yer yapmışlar. Bak burayı beğendim. Hoppa. Ha, benzin istasyonuna gidiyoruz şimdi. Aha geldik. Şimdi en yüksek yeri bulmak için bir yer aramamız lazım. Şöyle merdivenden çıkalım. Çünkü herkes aynı yerden gidiyor. Bir dakika. Bir dakika beyler, bir dakika beyler. Bir dakika. Geçeceğim sadece. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Nasıl atlayacağız oraya? Dur, deniyorum. Hoppa! Hayır! Çok kötü oldu. Öldük arkadaşlar. Ya öldük şimdi ya. Böyle çok eğlenceli orası ya. Şimdi beklemek zorundayız. Ya hep ses geliyor. Gıcık oluyorum arkadaşlar. Aha geldik. Oo bak burası en sevdiğim yer. Burası en sevdiğim yer. Bu kaleyi biliyorum arkadaşlar. Bilenler bilir. Hızlıca çıkalım. Aa, tsunami geldi. Koşun arkadaşlar. Yoksa öleceğiz. Bir katman daha olması lazım. Bir katman daha var mı? Yok. Bir katman daha yok arkadaşlar. Tamam, çıktık artık. Uf. Yaklaşmış tsunami. Ne yapacağız? Kazanacağız şimdi be, kesin. Ay kaybedersek çok şaşırırım. Aşağıya bile inemiyoruz şu an. Aha! Kazandık.
Güzel. Herkes kazandı herhalde. Orada olan yok herhalde. Devam ediyoruz. Tamam. Geldik. Tamam, sakin olun beyler. Hadi hızlı gidelim, hızlı gidelim. Çok iyi arkadaşlar. Artık gelebilen gelsin arkadaşlar. Bize saldıramazlar. Buradan atlayasım hiç gelmedi. Allah'ım inşallah hayatta kalırız. Yoksa çok korkuyorum. İnşallah hayatta kalırız. Hayatta kalmayacağım gibi. Ya lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Onu da söylemeyi unuttum. Like atın, abone olun. Tek yapacağınız şeyler bunlar. Devam ediyoruz. Ay, ölmek istemiyorum. Su çok fena yaklaştı tsunami. Ah, kazandık arkadaşlar. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Şimdi yeni haritamız geliyor arkadaşlar. Bu ne lan? Bu hangi harita arkadaşlar? Aha, yanardağ. Demek ki İngilizce yazmış. Yanardağ yazıyormuş. Benim fazla şeyim yok arkadaşlar. İngilizce çok bilmiyorum ben. Ben İngilizce çok bulamazsın. Zaten İngilizce dersi dinlemiyorum ben yani. Umurumda bile değil İngilizce dersi. Aa, bir tane daha varmış. Yeni fark ettim. Ama bu sefer lav geliyor. Çok garip. Arkadaşlar. Aa, buraya girelim. Buraya girelim. Buraya lav gelmiyor zaten. Buraya lav gelmiyor. Gelin dolaşın arkadaşlar burada. Bir de şunu merak ettim. Neden lav var? Aa, bitmiş. Neden lav vardı burada? Hani daha önceki videoda lavdan kaçıyorduk ya, o da çakmaydı. Bu çakma değil arkadaşlar. Tsunami'den kaçıyorsunuz. Tam tersi o lav oyununun. Ama o çakmaydı. Yine aynı harita gelecek sanıyordum. Aynı harita gelmemiş. Evet.
Tamam, tsunami geliyor. Ne oluyor lan? Onun sesi. Aa, şuradaki adamın işi bitti. Ölecek o. Az önce genirdim arkadaşlar. Az önce genirdim bu arada. O yüzden pardon. Tutamadım kendime. Vallahi saldım direkt. İçten saldım bu arada. Aha! Hani lan buradaki kaledeki öleceklerdi. Ben ölecekler sanıyordum. Orayı da bilseydik ölmezdik. Devam ediyoruz. Oha, haritaya bak. Haritanın ismini bilmiyorum şu an. Ananın ne oluyor? Ananın avradının gelmişinin geçmişinin. Çüş. Direkt öldüm valla. Ya of ya. Arkadaşlar direkt öldüm ya. Çok üzücü. Çok üzücü arkadaşlar, öldüm. Yani ne diyebilirim artık. Devam ediyoruz. Su iyice yükselmiş orada. Biz eğlenelim. Öldük zaten. Benzin istasyonu. Ya tam da kayacaktım orada. Benzin istasyonu çıkmıştı arkadaşlar. Neden böyle bir şey oldu? Hadi koşun. Her an gelebilir su. Tsunami gelebilir her an. Devam ediyoruz. Hadi yürüyün arkadaşlar, yürüyün arkadaşlar, yürüyün arkadaşlar. Acele etmeye gerek yok. Hadi, hadi, hadi. Arkadaşlar ilerleyin. Arkadaşlar, arkadaşlar hadi hızlı hızlı. Ya arkadaşlar gitsin. Öldük yine ya. Hile değil mi arkadaşlar? İlerlemiyorlar. Şuradaki renkler ne oluyor? Bu oyun oynayanlar söylesin, like atsın videoya.
Hayır lan, hep kırmızıya dokunacağım. Dokunamıyoruz ki, hemen kaçıyor herifler. Hep beyaza dokunuyorum. Lan. Çok işareti kalmamış diğer dünyada. Devam ediyoruz. Aha, şimdi bir dünyaya geldik. Devam. Devam ki. Abi şey fark ettim. Yine aynı şey çıktı. Bu sefer buraya alacağım. Hızlı gidin arkadaşlar ya. Hemen de su geldi. Hadi ya. Geçin. Dur bir dakika, ben kendim geçeceğim. Beni ittirmeyin. İttirme. Güzel. Oraya nasıl atlayacağız? Hop. Hayır. Düştüm. Arkadaşlar öldük ya. Hadi başka bir oyuna girelim arkadaşlar. Bu oyundan çıkalım. Şöyle oyundan çıkıyoruz arkadaşlar. Tamam, çıktım benimki. Hangi oyuna girelim arkadaşlar? Hangi oyuna girelim biliyor musunuz? Sadece iki arkadaşı var bir de ya. Saklambaça girelim. Saklambaçta oynayalım. Ya da arkadaşlar bu kadar yeter artık. Şarjım 10 kaldı zaten. Yarın yeni bir video gelecek ya da bu akşam video çekerim. Neyse. Ya bugün ya yarın. Neyse. Kısmetine. Ve videoyu kapatıyoruz. Hemen abone olup like atabilirsin. Hadi bay.